Evet arkadaşlar merhaba. Bu videomda ben biraz da telefonlardan ve tabletlerden sizin Android uygulamalar üzerinden tekrar yapmanızı, sınava yönelik destekleyici uygulamalarla biraz eğlenerek, biraz oyun niteliğinde konular öğrenmeniz için bazı uygulamalar seçtim. Bu uygulamaları size kısaca tanıtacağım bazıları üzerinde. İlki arkadaşlar Prime It dediğimiz LGS de DNA ile ilgili arkadaşlar bir oyun. Şöyle bir ufak İngilizce olduğuna bakmayın, rahatlıkla yapabilirsiniz. Bakın şimdi burada iki tane DNA zinciri var. Primer olanı soruyor. Yani birinciyi soruyor arkadaşlar. Bakın hazır mısın diyor. Hemen T'nin karşısına A, T'nin karşısına A, C'nin karşısına G, T'nin karşısına A, T'nin karşısına A, A'nın karşısına T şeklinde böyle devam ediyor arkadaşlar. Bunu tamamlayınca, pardon, şurayı temizleyelim. Ne diyeceğiz buraya? G diyeceğiz. T, A, C, C, G, T, T, C, T ve C şeklinde tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir uygulama. Çıkalım. Quit diyelim. Genel itibariyle uygulamamız bu şekilde arkadaşlar. Diğer uygulamaya bakacak olursak, diğer uygulama da kimyasal konulardaki elementler konumuzla alakalı. Şimdi burada bakın kolay elementler, zor elementler, tüm elementler ve periyodik tablo diyor. Burada ayarlar kısmı var ama ben kolay elementlerden başlayacağım. Şimdi burada bize çoktan seçmeli sorular, yazım soruları, işte 6, yazım soruları zor, zaman oyunu gibi flash kartlar da var mesela. Biz çoktan seçmeliye bakalım. Mesela gümüş. Hemen bulabiliyorum. Platin, işte demir, çinko, klor, bakın selenyum, lityum. Yani sınavda çıkan 18 elementin dışında da elementler var. Fakat günlük hayatımızda zaten kolay çıkabilecek olanları veriyor arkadaşlar. Başka burada mesela ne var? 6 yazıyor. Ne diyor? Bunları bakır olanı bulun diyor. Buldum. Silisyum, bakın azot, plütonyum, A. Yanıldım mesela. Gördüğünüz gibi. Bu şekilde yapabilir. Flash kartlar nedir? Wolfram'mış.
Potasyum diyor mesela. K olduğunu söyledim. Bildim. Örneğin demir. Neydi demir? Fe. Örneğin cevabı gösteriyorum. Bildim gibi. Hani kendinize bu şekilde de uygulamalar yapabiliyorsunuz. Zaman oyunu var. Mesela magnezyum. Zamana karşı yarışıyorsunuz. Hani hem eğlenceli nitelikte hem de öğretici nitelikte olduğu için ben size tavsiye ediyorum arkadaşlar. Evet, buradan da çıkalım. Bir diğer periyodik tablo testimiz arkadaşlar. Bakın burada tek oyuncu olarak oyna diyor. İşte seviyeler var. İsim, sembol, atom numaraları. Örneğin atom numaralarını yapalım. Hızlı cevap verin diyor. Yapamadığınız zaman puan cezası alacaksınız diyor. Altın, altın 79 örneğin klor, klor 17 idi. Örneğin helyum 2 gibi arkadaşlar. Bununla beraber mesela periyotlarını sorabiliyor. Bir de buna bakalım nasıl bir şeymiş. Oksijen kaçıncı periyottaydı arkadaşlar? 8 olduğuna göre 2, 6 ikinci periyot. Bor kaçtı? Örneğin atıyorum ikinci periyot. Azot, ikinci periyot. Bakır atıyorum dördüncü periyot. Karbon atıyorum ikinci periyot gibi bu şekilde oyunlarda mevcut arkadaşlar. Burada bazıları kilitli, bu full sürüm için. Siz demo sürümü indirdiğiniz zaman zaten rahatlıkla konuyu öğrenmiş olacaksınız. Periyodik tablo ile ilgili bolca burada oyun var. Şimdi benim sizden ikinci ricam, burada bir çarpım tablosu oyunu var arkadaşlar. Komik ama hala daha bazen sınav esnasında çarpım tablolarını yapamaz hale gelebiliyoruz. Biz öğretmenler bile bazen bu duruma düşebiliyoruz. Burada mesela alıştırmalar var. Örneğin siz yazabiliyorsunuz. Doğru yanlış test formatında. Örneğin test formatında yapalım. Hemen geliyor bakın. 4 kere 6 atıyorum 24. 9 kere 4 36. 2 kere 8 16. İşte 5 kere 7 35. 5 kere 9 45. Bunları hani zihninizde hızlı olarak cevaplayabilmenizi sağlamak amacıyla böyle bir uygulama veriyorum. Çarpım tablosunu bilmediğiniz için değil arkadaşlar. Bunu unutmayın. Evet, maybe later diyelim. Burada başka bir de şöyle bir uygulama var arkadaşlar. Phead şeklinde. Bu ne yapıyor? Bunu da bir açalım. Şimdi burada da dili Türkçe seçip all dediğiniz zaman burada mesela asit baz çözeltilerinle ilgili bir uygulama var. Load dediğiniz zaman size zayıf asit ve atıyorum mesela giriş diyor. Bakın burada su. Suyun içerisindeki iyonları gösteriyor arkadaşlar. Kuvvetli asiti tıkladığım zaman bakın içinde yoğun olarak asit bulunduğunu ve bakın pH'ın 2 olduğunu görebiliyorum. Şuradaki pH'ı tekrar kaldırabilirsem eğer, evet. Burada zayıf mesela kuvvetli baz ne oldu? Maviye kaçtı değil mi? OH var çünkü bakın pH'ı oldukça 12. Yine turnusol kağıdı da kullanabiliyorum. Bakın turnusol kağıdını daldırdım, çıkardım, mavi olduğunu gördüm. Aynısını kuvvetli asitte deneyelim. Kırmızılaşacağını göreceksiniz. Bakın gördüğünüz gibi. Yani uyguladığımız, derslerde anlattığımız şeyi uygulamış olarak görebiliyoruz arkadaşlar. Şimdi burada mesela siz zayıf kuvvetli olmasına göre bir şeyler yapabiliyorsunuz. Mesela zayıf baz olduğunu ifade edelim. Konsantrasyon dedi, içindeki oran mesela. Ben burada yükselttim arkadaşlar. Hemen pH'ımı daldırıyorum. Ne oldu? pH'ımı 10 olarak okuyabildim arkadaşlar. Peki bunu böyle azaltırsam konsantremi ne yapıyor? pH değerim azalmaya doğru gidiyor. Daha çok nötre yaklaşıyor değil mi? Peki güç durumu kuvvetli yaptık. Bakın kuvvetli yaptığımızda ne oldu? Biz buradan kuvvetini de ayarlayabiliriz bunu. Yani kullandığım maddenin içerisindeki çözülmüş OH iyon sayısını ne yapabiliyorum? Arttırıp azaltabiliyorum. Örneğin yine burada arkadaşlar turnusol kağıdını daldırıyorum. Çıkardığımda mavi rengi çok net şekilde görebiliyorum arkadaşlar. Evet, bununla beraber burada farklı şeyler de var arkadaşlar. Ne derler? Farklı fizik konularıyla ilgili uygulamalar da var. Fakat ben asit baz amaçlı bunu gösterdim. Bir de basit makinalardaki kaldıraç basit makinesine ilgili burada bir şey var. Giriş. Mesela burada arkadaşlar şu aradaki kalasları, demir kalasları çıkardığımız zaman bir yangın söndürme tüpünü koyuyorum. Bakın gördüğünüz gibi kaç birim uzaklıkta arkadaşlar? İşaretler diyor. Bir saniye. Şurada pozisyonları cetvelden ziyade işaretler. Evet, dördüncü yere koymuşum. Bakın. Doğal olarak desteğe 4 birim uzaktaysa 5 çarpı 4'ten 20 kilogram olduğu için örneğin şu 10'u nereye koyarsam dengelerim arkadaşlar. 1'e koyduğumda dengeleyemedim. 2'ye koyalım. Gördüğünüz gibi dengeye gelmiş oldu arkadaşlar. Evet. Böylelikle kaldıraçları da daha iyi anlayacağınız bir uygulamada keşfetmiş olduk arkadaşlar. Evet. Genel itibariyle burada gösterdim arkadaşlar. Bu fenle ilgili olanları. Şimdi size Türkçe ve İngilizce alanında da destekleyici şeyler vereceğim. Türkçe ve İngilizce ile ilgili bulabildim fakat bunların dışındaki derslerdekiler maalesef ücretli veya içerisindeki unsurlar sağlıklı gelmedi bana. İçinde bol reklam içeriyor. Maalesef reklamlardan dolayı da pek öğrenmeye yönelik işlerle uğraşamayabiliyorsunuz. Burada paragraf soruları başlıklı bir uygulama buldum. Aslında bu uygulama lise ve Üniversite düzeyinde gibi görünse de bence siz de kullanabilirsiniz. Burada süreyi iyi kullanma, istediğiniz gibi ayarlama gibi bir özellik var. Bakın şimdi tüyolar var. Tüyolara tıkladığımızda sorunun neresinden başlayacağınızı, altı çizgi sözcüklere dikkat etmeniz gerektiğini, işte bütün şıkları mutlaka okumanız gerektiğini, tarafsız yaklaşmanız gerektiğini söylüyor. Bu Türkçe paragraf soruları için önemli ipuçları arkadaşlar. Temel kavramlar da var burada. Gerçek anlam ne demek, mecaz anlam ne demek, yan anlam ne demek gibi. Test çözmeye gelelim. Test çözmede de örneğin test 1'de 10 soru var. Bakın şimdi üstüne basılı tuttuğumda bu şekilde arkadaşlar seslendirebiliyor. Yani üstüne basılı tuttuğunuz zaman da seslendirebiliyor. Burada yazıyı büyütebiliyorsunuz A kısmından. İşte siyah beyaz yapabiliyorsunuz. Yazı tipini değiştirebiliyorsunuz. İşte daha rahat okuyabilmeniz için. Burada tamamen hani diğer renkler için tıkla diyor mesela. Bakın farklı renkler de var anladığım kadarıyla. Burada amaç sizin daha rahat okuyabileceğiniz büyüklükte soru çözmeniz. Çözümlü sorular nedir? Mesela başlık ne olmalıdır şeklindeki sorularla ilgili burada çözümünü de vermiş size. Hani nasıl bir sorular geldiğinde çözümü nasıl olmalıdır şeklinde faydalı olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Evet, bu uygulamadan da çıkalım. Bir de yazımı karıştırılan kelimeler var. Bu Türkçe'de çıkabiliyor. Bilmiyorum, belki çıkar belki çıkmaz ama hani çalışma modu olarak mesela bunun daha doğru olduğunu söyledim. Doğru da bilmişim. Bunlardan olabiliyor. Burada mesela bildiklerim, yanlışlarım falan var. İsterseniz bunu da uygulayabilirsiniz. Benim için burada asıl Reader Pro var. Bu da hızlı okuma becerisi arkadaşlar. Bütün dersler için soruları okurken hızlı okumayı ve doğru okumayı yönelik alıştırmalar içeriyor. Bakın burada egzersizler var. Mesela benzer kelimeler. Burada farklı kelimeleri bulup üstüne tıklıyorsunuz. Benzer kelimeleri. Bakın küf. Bakın olmadı. Yer yem. Hemen buldum. Örneğin atıyorum haç saç. Evet, farklılıkları buldum. Senjen. Bunu zamanla zaten hızlanarak çözebiliyorsunuz arkadaşlar. Çıkış yapalım. Geç diyorum. Metinde ara diyor. Bakın mesela şimdi metinde bulacağız. Büyük kısmı buldum. Buldum. Kısmını diyor. Buldum. Böcek buldum. Miktarda buldum. Basit gibi geliyor ama hızlanıyorsunuz arkadaşlar bir süre sonra. Söyleyeyim. Burada asıl benzer olarak bulduğum neredeydi o? Altı çizgili miydi? Çift tek miydi? Bu değildi galiba. Periyodikteydi sanırım. Kelimeleri bul. Alt yazı. Alt yazı dediğimiz şey var arkadaşlar. Bir dakika. Görüş alanı diyor.
Neredeydi onlar? Şurada egzersizlerdeydi, pardon, özür dilerim. Şu altta egzersizler var. Hani illa bir programa sabit durmak zorunda değilsiniz. Şimdi arkadaşlar dikkatli bakın. Bu sizin daha çok işinize yarayacak. Alt yazı diye başlayan. Bakın şimdi takip ediyorsunuz. En son nerede durdu? Velayette durdu. Gördüğünüz gibi silikon kelimesinde durdu. Bu sizin hani soruları satır satır takip etmenizi sağlıyor. Tabii ben bu esnada sizle konuşurken kaçırdım ama bildim. Demek ki bir süre sonra bu alıştırmaların, etkinliklerin faydası oluyor. Bakın gitgide hızlanıyor. Komiteydi. Bakın ne kadar hızlandığını göreceksiniz. Müebbetti gibi. Gibi arkadaşlar. Genel olarak durum bu. İngilizce olarak da burada İngilizce kelime oyunu var. Temel seviye, sayılar, günler, renkler falan şeklinde. Atıyorum hayvanlar. Yani konunuzla ilgili kedi gibi. Bu şekilde kelime dağarcığınızı geliştirmeye yönelik ki İngilizce'de hocalarımdan aldığım şeye göre arkadaşlar kelime konusunda sıkıntı yaşıyormuşsunuz. Burada da üniteleriniz var. 8. sınıf üniteleri. Örneğin 3. ünite. Şu an tabi interneti ben kapattım bildirim gelmemesi için. Bu internetle çalışan bir şey arkadaşlar. O yüzden internetle çalıştığı için de şöyle bir tane gösterebilirsem eğer, bir saniye arkadaşlar. Geri alalım. Evet, bakın in the kitchen. Burada kelime çalışması var, diyalog var, eşleştirme var. Mesela eşleştirme, bitter ne demek bitter? Bakalım hatırlayabilecek miyim sizlerle beraber? Vallahi hatırlayamadım. Cake pan herhalde pasta kalıbı demektir diye düşündüm. Evet, güzel. Yani baking powder ne olabilir? Fırında pişirmek mi acaba? Aa, değilmiş. Bilmiyorum. Bunun gibi arkadaşlar genel olarak benim anlatacaklarım bu şekilde. Bunu telefondan yayın olarak yaptım arkadaşlar. Umarım ses kalitesi ve görüntüsü yeterlidir diye düşünüyorum. Dediğim gibi ben size bu uygulamaların nasıl olduğunu, nereden bulduğumu da görüntüsünü sona ekleyeceğim. Görüşmek dileğiyle.